Hepinize merhaba arkadaşlar. Direkt olarak bir önceki bölümü çektim ve bu bölüme başlıyorum. Şey yapmayacağım. Bu bölümde de yine böyle boş boş konuşup sizi sıkmayacağım. Bir önceki bölümün sonunda biraz daha süreyi uzatmak için bunu biraz fazla yaptım. Bu bölümde çabuk olarak aksiyona başlayalım ki siz de fazla sıkılmayın. Sadece şunu hatırlatmak istiyorum. Eğer videoları beğeniyorsanız ve serinin kesintisiz bir şekilde gelmesini istiyorsanız videoları beğenmeyi unutmayın. Ve kanala hala abone değilseniz kanala lütfen abone olun. Çünkü en büyük motivasyon kaynağım bunlar. Başka da bir şey yok zaten. Şimdi hız kesmeden Crysis 3 Remastered bakalım bize neler sunuyor. Bakalım bizi neler bekliyor. Bir bakalım. Bakalım da bakalım. Çok bakalım dedim. İdare edin. Hadi bakalım. Ya yine bakalım dedim. Neyse. Bu sahne normal remastered değil. Normal hali bile.
Yürüyün.
Ekran kartlarını sikiyordu yani. Vay be. Şu anda remastered halini
Dane, Bandit, dikkatli at. Prophet, hadi gidelim.
Tam geliyorum, hemen şeyi göstereyim bu arada. Grafik ayarları çok yüksek. Bu filtreleme de 16x. Bunun daha üstü var mı? Yok zaten. Hani olabilecek en yüksek ayarlardayız. RTX kapalı. Çünkü kartım zaten RTX bir kart değil.
Romeo Aktüel, Romeo 1 konuşuyor.
Durum bu.
Yakıt tüketme başlatılıyor, tamam.
Anlaşıldı Romeo 1.
Seni oraya sokmamız lazım, kubbenin içine. Bir savaş başlıyor.
Tamam.
Alfa Sef mi?
Hayır. Seni Sibirya'da K-Volt'la vuran adamları hatırlıyor musun?
Bir hatırladım.
Seni Tanrı bilir kaç yıl statide tutan adamları. Nano giysiyi etimden söküp alan adamları. Sana da aynı şeyi yapacak olanları yani. Sel, bu adamlar.
Psycho, senin sesin biraz az geliyor ya.
Unut bunu.
Veri tabanı nerede? Bura mı? Neyse devam.
Uyarı. Nano giysi tahliyesi devam ediyor. Temel olmayan personelin bölgeyi terk etmesi gerekiyor.
Bu Nax, senin güvenlik sistemi.
Ne işe yarıyor? Ben açayım mı? Yok, ben açmıyorum galiba. Abi bana bir tüfek bir şey ayarlasak. Ha? Abi Psycho,
Suların ucu açık.
sen çok yaşlanmışsın ya.
Yok bu olmasın, bu olmasın.
Doğrudan ön kapıdan giriyoruz. Şaşırtma tek şansımız olacak. Kimse bunu deneyecek kadar deli değil. Bunu sessizce yapalım.
Tamam, buna da susturucu.
Bu adam için herkesi izinden çektiler.
Ne oluyor lan?
Bunun için mi her şeyi kilitlediler?
Uyarı. Tehdit seviyesi turuncu. Giysi tahliyesi sürüyor.
İçinden geçecek kadar kalabalık.
Dur be oğlum. Bir şey yok, bir şey yok oğlum, bir şey yok.
Sıfırda hat ihlali. 2 veya daha fazla saldırganımız var. Acilen destek gönderin. Tamam.
Lanet olsun. Takviye güçler.
Tamam. Psycho abi. Sen bizi tanımıyor musun? Bir dur bakalım ya.
Seni koruyorum.
Koru koru.
Bazen bu herifler için üzülüyorum. Ama çoğunlukla onları öldürüyorum.
Ben de olsam ben de üzülürüm. Abi bunu sen yapamıyor muydun?
Eyalet güç şebekesini etkileyen fırtına hasarından dolayı enerji kesintileri beklenir.
Umarım sesleri iyidir ya.
Romeo 1, hedefe ilerliyorum. Tamam.
Ne oluyor?
Bu biraz kötü oldu. Belki buna ihtiyacın vardır.
Oy.
Yay mı?
Evet, seni sessiz görünmez bir öldürme makinesi yapıyor. Bu ciddi bir alet. Beğendin mi?
Hayır.
Ama henüz güzel kısmını duymadın. Karbon lazerler o yayı nano giysisine bağlıyor. Bir gergedanı öldürebilecek kadar kinetik enerjisi var. Değiştirilebilen başlıklarla her türlü hedefe patlayıcı atabilirsin. Ve en güzeli de pelerinli kalırsın. Şimdi beğendin mi?
Tamam, geliyorum.
Tamam geliyorum ha.
Güzel. Hadi şimdi gidelim. Hadi gidelim.
Romeo 1, Foxtrot 4'e girdik. Yakarak uçurma hazır. Tamam.
Tamam.
Güzel.
Oğlum Prophet'ım ben. Her şeyi kullanırım ben.
Duvarı boyunca işletimsel sınırları aşıyor.
Aa.
Ateş ederken sabit tuttuğundan eminim.
Nereden gördün lan beni? Nasıl gördün lan beni? Benim okum bitince ne oluyor?
Silahlar hazır.
Ateş ettikten sonra oklarını topla. Kubbe içindeki kaynaklarımız sınırlı, o yüzden birlikte olmak zorundayız.
Bastırma ateşi açıyoruz. Kahretsin.
Çok da ateş etmeyin oğlum. Durun bakalım.
Konumuna ateş edin.
Bak kapı. Kafanı alıyordum ha Psycho.
Romeo 1, Romeo 2 tüketme tamamlandı. Tamam.
Aha benim lan bu. Psycho bir şekilde biz gidelim önden ya. Yiyeceğim mermiyi kafana. Aa ne oluyor lan?
Romeo 1, onlar. Romeo 2, aa! Biliyorlar. Aa!
Abi kötü mü oldu?
Acele etmeliyiz. Hadi.
Tamam ben ne yapayım? Kapıyı ben mi açacağım?
Onu uzaktan hackle. Hadi.
Hackleyeyim mi? Aa öyle bir şey mi yapabiliyorum? Nasıl yapacağım? Yaptın mı? Yaptım. Tamam. Vallahi yaptım ha.
Neyin içine giriyoruz böyle?
Burası selin sıfır noktası. Burada 1000, belki de 2000.
Peki ya Sef?
Uzaylılar bitti. Bunu şimdiye kadar anlamış olmalıydım.
Oğlum adam bitmedi diyorsa bitmemiştir ya. Bu benden iyi mi bileceksin lan?
Hemen bu. Onu alamıyoruz herhalde.
Bu bir şaka olmalı.
Hadi Psycho gidelim.
Oha Psycho.
Bana yüzünü göster. Beni lanet giysimden keserek çıkardın. Şimdi bana yüzünü göster.
Psycho hadi gidelim.
Seni bulacağım. Lanet olsun, bulacağım seni.
Psycho abi gidelim olsun abi gel.
Onlar derini yüzerken uyanık oluyorsun. Bir sürü genç çığlık atarak öldüler. Kalpleri şoka dayanamadı.
Senin dayanmış ama abi. Manyaksın ya.
Ah, boş ver onu. Hadi. Gidelim.
Abi ben de onu diyorum hadi.
Pekala. Seni koruyacağım. Uzak tarafta yeniden bağlantı kur.
Nasıl koruyacağım beni?
Bütün sektörler alarm. Kaçaklar alandan geçiyor. Kesin hükümle hepsini yok edin.
Anlaşıldı.
Hocam bu yay o iyi hoş da bitince ne yapacağım ben?
Siktir, buradalar. Yardım çağırın. Aktüel 2-4, HVT köprü bölgesi 5, DT6'da. Destek gerekiyor, tamam.
Uyarı. Kaçakların yeri tespit edildi.
Hı?
Bu işimi biraz daha zorlaştırdı.
Hocam. Adam helikopterle sıkıyor bana. He. Kral sen bana çok da bir şey yapamazsın. O işi bir geç de.
Bir adam vuruldu.
Bu nasıl silah amına koyayım?
Vallahi girdim ben.
Bekle. Birazdan orada olacağım. Lanet olsun. Plan değişikliği.
Bununla baş edebileceğinden emin misin?
Siktir git. Lanet olası bir dalış giysisine ihtiyacım yok.
Laflara bak. Lan bu uçtu mu? Sanki bilmiyor bu elbisenin neler yapabildiğini de. Konuşuyor. Lan. Oğlum her taraf kapandı ya.
İlerle ve daha aşağıda bağlantı kuralım, tamam?
Anlaşıldı.
İlerliyorum.
Oh çok kalabalık be. Aa, göremediğim falan var mı?
Dinle. Arkamı kollayın. Bu da ne? Araştırıyorum.
Araştır bakayım.
Ateş açıyorum.
Bu neymiş lan?
Son pozisyonunu
O elektrik atıyor. Bu ne amına? Ben vazgeçtim. Yine müzik sesleri çok yüksek gibi geliyor bana. Öyleyse bir sonraki bölümde hallederiz onu.
Burada neler oluyor?
Bu nasıl silah ya? Dur lan dur.
Ateş altındayım. Alın şunu başımdan.
Ha? Ne oldu? Bak, müzik gitgide yükseliyor.
Psycho, sonraki alana gidiyorum. Psycho?
Evet. Anlaşıldı.
İyisin iyisin.
Şunu duyuyor musun?
Bunlar elektrik atıyor.
Seni koruyorum.
Tamam, fena değiliz. Şunu öldürelim.
Neredeyse vardım.
Ben de.
Ben onu mıhlayacağım.
Aynen kral. Bak mıhlıyoruz şu an. Lan oğlum bir şeyler yapın da bu kadar mı? Mermi var mı? Benim mermim biraz az kaldı da.
Psycho, ben geçtim.
Evet, anlaşıldı. Benim de kule asansöründe buluşun.
Neymiş lan?
Dikkat. Sel taret pozisyonlarını kuruyor. Bunları hackleyebilirsin. Aynısını söyleyebilmeyi dilerdim.
Oğlum nasıl ekleyeceğim lan? Tam mı lan? Bu neymiş lan? Hocam ben sürekli böyle hacklayacağım ben. Watch Dogs mu oynuyorum? Ne oluyor lan? Oo abim.
Hadi gidelim.
Harcadı ne bunları? Bu kapıyı sen açarsın herhalde.
İçeri girdikten sonra adamlarımla RV yapacağız.
RV ne?
Şimdi insan mı kullanıyorsunuz?
Beni bilirsin. Her zaman bir takım oyuncusu olmuşumdur. Sen bana yanıt verene kadar hiçbir yere gitmiyorum.
Evet, hatırlıyorum.
<laughs> Takım oyuncusu %0.
Birçoğu borç kölesi. Sel enerjimize sahip, hepsine. Faturalarını ödeyemezsin, ödemek için çalışman gerekir. Tabii ki asla yetmiyor. İşin güzelliği de burada. Ömür boyu çalışarak öde planında takılıp kalıyorsun. Başka bir seçenek yok. Belki de vardır. Savaşırsın. Bekle. Sen uyurken Sel'in nelerle uğraştığını göstereyim sana. Belki o zaman anlarsın.
Göster bakalım abi. Göster, ondan sonra bölümü bitirelim hadi.
New York'a hoş geldiniz. Versiyon 2.0.
Vay anasını.
Ne yaptı bunlar? Şehrin bir enerji imzası var. Nedenmiş o?
Bu Sel. Uzaylı teknoloji enerjisini kanalize ediyorlar. Küresel güç devresini bu kubbe içindeki tek bir sef makinesinden yürütüyorlar.
Bu kadar basit olamaz.
Gerçekten öyle dostum. Gücü kes, sel bitsin. Bu kadar basit.
Hayır. Alpha Sef bana bir öngörü gösterdi. Bunu daha önce de yaşadık. Bir şekilde bir bağlantı olmalı.
Prophet, uzaylıların işi bitti. Onları sen bitirdin. Birkaç başıboş ve kimsesiz kaldı.
Hayır, daha fazlası da var. Buralarda bir yerlerde bir ipucu bulabilirsek, tek bir ipucu.
Dinle. Sen var olmayan bir süper uzaylıyı avlamakla uğraşırken Sel dünyayı ele geçirmek için uğraşıyordu. Sana şimdi ve burada ihtiyacımız var patron. Seni durdurmak için yardımına ihtiyacımız var.
Burada senin devriminden daha fazlası oluyor. Bunu gördüm. Sel anlaması mümkün olmayan güçlerle oynuyor. Yaptıkları şey her neyse dünyanın sonunu getirecek. Onları kapatmalıyız.
Kesinlikle evet. Harekete geçelim.
Ulan Psycho. Manzara güzeldi. Evler biraz tabi, binalar üzücü. Umarım sesimi çok bastırmıyordur ya.
Donanım bozulmamış. Son hız başlatılıyor.
Anlaşıldı Romeo 1. Çevreyi temizledin. Cehenneme tekrar hoş geldin. Liberty Kubbesi Sef tehdidini savuşturmak için tasarlandı. Avantajın var.
Sel birimleri yanıtlarını düzenliyorlar. Yaklaşık 30 dakikan olduğunu düşünüyoruz. Vurgulanmış alanlar hala açık. Selin yer etkinliği burada minimal durumda ama kuleler hala %100 işlevsel. Dikkatli ol ve o donanımı eve getir Romeo 1.
Sanki yine bir tık fazla gibi şeyler. Müzik sesleri. Konuşma sesi o kadar şey değil ama.
Bu Claire, New York bölge kumandanı. O bir asker değil. Hemen hemen bütün pirincimizi kaybettik ama çok iyi iş çıkarıyor.
Şimdi emirlere saygı duyuyor musun?
Şey, bilirsin, bu seferki farklı.
Tabii kıyafet yok. Götün zora geliyor değil mi?
Ah siktir. Kimseye söylemeyeceğime dair bana yemin ettirmişti. Sanırım teknik olarak gerçekten sözümü tutuyorum, değil mi?
Evet hocam. 23 dakikayı geride bıraktık. 24'e doğru gidiyoruz. Bu bölümü burada bitirelim. Çok uzun olmasın, benim için de biraz zor oluyor çünkü. Ne kadar uzarsa yükleme sürem artıyor, render sürem artıyor. Burada bitirelim. Ben bu bölümdeki seslere bir bakayım. Artık görüntü kalitesine de tekrar bir kontrol edeyim. Ona göre yapılması gereken ayarlar varsa gerekli ayarları yaparım. Bir sonraki bölümde daha düzgün, eğer sıkıntı varsa daha düzgün bir şekilde devam ederiz. İzleyen herkese çok teşekkür ediyorum. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanala hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda, bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın.